Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Ertemel. Bugün karşınızda Renault Clio Sporttourer. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya destek amaçlı like atmayı unutmayın lütfen. İşlemi tamamladıysanız videoya geçebiliriz. Arkadaşlar bugünkü aracımız Renault Clio Sporttourer Station Wagon. 2018 model ikon paket, yani en dolu paketi. 118.000 kilometrede aracımız. Ekspertiz bilgisinden bahsedecek olursam eğer sağ arka çamurlukta avuç içi kadar lokal bir boya var. Sağ arka kapıda da yine aynı şekilde iki parça lokal boyası mevcut. Bunu da biz boyattık, oradan biliyorum. Hasar kaydı falan yok, değişeni yok, kazası yok arkadaşlar. Gelin şimdi hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi arabayı tanıtmaya önden başlıyorum. Gördüğünüz gibi led farlarımız var. Gündüz ledlerimiz var. Ön sis farlarımız mevcut. Krom bir detay geçiyor önden. Plakamız da bal bu arada. Ayrıca <laughs> değinmek istedim. Gelin şimdi yana doğru geçelim. Jantlar arkadaşlar 16 inç jant kullanılmış. Lastik ebatlarından bahsedecek gerekirse 195, 55, 16 ebatları. Krom çıta arkadaşlar komple tamamlıyor. Sporttourer olduğu için de yukarıda gördüğünüz gibi metal bir rayım var. Aşağıdan da krom bir tane detayım geçiyor. Araba gayet uzun. Station wagon zaten. Gelin şimdi bagaja geçelim. Yani bu arabayı cezbeden en büyük özelliği bence bagaj genişliği olması gerekiyor. Çünkü station wagon. Geniş ailelerin kullanmayı tercih ettiği, esnafların falan böyle eşya taşırken tercih ettiği. Evet, bagajım. Bagajımız arkadaşlar 445 litre hacme sahip iki bölmeli bir bagaj. Burayı açtığımız zaman daha çok derinleşebiliyor. Pandizotun bulunmakta. Eşyalarınız görünmesini istemiyorsanız buradan kapatabiliyorsunuz. Bir tane aydınlatmam mevcut. Gayet iyi. Koltuklarda yattığı zaman daha da geniş bir bagaj hacmine sahip oluyoruz ve iki tane burada gördüğünüz gibi şey yapmışlar, tutma yeri. Rahat bir şekilde bagajımı da kapatabiliyorum. Arkaya baktığım zaman da arka park sensörlerini görebiliyorum arkada ben. Yine krom bir detay geçiyor. Gayet tatlı, güzel bence. Hoş olmuş. Şimdi içerideki yaşam alanlarına bakalım. Şimdi arka kapımıza geldik. Biliyorsunuz Clio'ların kapıları buradan açılıyor arkadaşlar. Kapımızı açtık. Buralardaki malzemelerden bahsedeyim sizlere direkt. Buralar yine sert malzemeler arkadaşlar maalesef ki biliyorsunuz. Krom kaplı kapı açmamız var. Camımızı açıyoruz. Buraya bir şey koyamayız. Elimizi falan koyarız. Haznesi geniş hoparlörlerimiz burada. Koltuklar güzel arkadaşlar. Yarı deri yarı kumaş. İkon paket olduğu için bu şekilde. Gayet güzel. İçeri geçiyorum şimdi.
Arkadaşlar bu arabada 3 kişi, yani 3 yetişkin çok rahat bir şekilde oturabilir. Gayet geniş bir araba. Baş diz mesafesi de yine oldukça iyi. Bu koltuğu biraz daha öne çekebiliriz. Bizimki biraz arkada kalmış. İçerisi gayet koltukları çok rahat, yumuşak diyebilirim sizlere. 3 kişi dediğim gibi oturur. Gelin şimdi ön koltuğa geçelim. Arkadaşlar şimdi ön kapımıza geldik. Kapımızı açalım. Ayrıca buradan da ben kapıyı kilitleyebiliyorum bu arada. Tuşum var. Evet. Buralardaki malzemelerden bahsedeyim önce size. Yine burası sert geliyor ama burası daha yumuşak, biraz daha yumuşak malzemeler kullanılmış. Arka kapıya göre 4 cam erişimini yine buradan sağlıyorum. Aynalarım arkadaşlar elektrikli ısıtmalı katlanan ayna, onun ayarlarını da buradan yapıyorum. Geniş sayılacak bir haznem var burada. Bir de gördüğünüz gibi bas refleks hoparlörüm mevcut. Koltuk ayarından bahsetmek gerekirse yükseklik ayarını yapabileceğimiz bir tane şey var. Burada kol var. Yan tarafta gövde ayarını yapabiliyorum. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar far ayarı yüksekliklerimi buradan ayarlıyorum. Burada start stop tuşum mevcut. Direksiyonu da buradan arkadaşlar ayarlıyoruz mandalından. Derinlik ayarı yok bunda. İleri geri, yukarı aşağı pardon. Şeyini ayarlıyoruz, direksiyonun boyutunu. Bu şekilde şimdi içeri geçeyim. İçerideki bilgilerden bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar arabamızın ön koltuğuna oturduk. Her zamanki gibi anahtarımı göstermek istiyorum. Bu şekilde Clio anahtarları, ikon zaten bu araba. Anahtarsız çalıştırma da mevcut arkadaşlar bunda ama ben yine de takacağım şimdi. Burada start stop tuşum var. Arabayı basıyorum. Tuşumuza bastık. Evet. Deri kaplı bir direksiyonum var. Arkadaşlar biliyorsunuz Clio'larda falan çok fazla bir tuş falan yok burada yani. O yüzden bizim kafamızı falan fazla karıştırmıyor. Gayet basit kullanışı. Yağmur sensörlerim var arkadaşlar bunda. Far sensörlerim var. Buralarda. Buradan ses ayarı yüksekliklerimi falan yapabiliyorum. Buradan da multimedyaya bağlanabiliyorum. Multimedya arkadaşlar dokunmatik 7 inçlik bir ekran. Açalım. İşte radyo, medya. Arkadaşlar navigasyon da var ikon pakette. Onu da göstereyim size. Neyse gösteremedim. Şuradan menüye geçelim. Sesi falan da gayet iyi medyanın bu arada. Sesimizi kıstık. Navigasyonumuz mevcut dedik. Hedefimizi gidiyoruz, geçiyoruz. Burası arkadaşlar böyle piyano bilek gibi geliyor. Klimamız mevcut dijital gördüğünüz gibi. Burada işte şeyimizi taktık. Buradan bir 12 voltluk soket çıkışım var. Burada ufaktan bir saklama alanım var.
Burada hız sabitlemem mevcut. Aynı zamanda eko modumu da buradan ayarlayabiliyorum. Bu tuşla da eko moduna geçebiliyoruz. Burada ufaktan saklama iki tane alanım mevcut. Manuel maalesef el frenim. Deri kaplı arkadaşlar, kol dayamam mevcut. Böyle bir şekilde ayar verebiliyorum buna. Ayrıca bir tane de saklama haznesi var içeride. Arkadaşlar torpidodan bahsetmek gerekirse bakalım torpidomuz nasılmış. Işık var. İş görecek seviyede diyebiliriz torpido için. Buraya yine bir şeyler koyabiliriz. Buralardaki malzemeler biraz daha yumuşak sayılır arkadaşlar. Otomatik kilidim de burada mevcut. Onu da gösterelim. USB çıkışım falan da buradan var. Girişim pardon. Arkadaşlar ledli ışıklarım. Buraya herhangi bir ışık yapmamışlar maalesef ki. Sevmiyorum bu <laughs> ışık yapmayan araçları. Böyle. Arabayı şimdi sürelim. Sürüş bilgilerinden bahsedeyim sizlere. Arabamızı çalıştırdık. Şimdi sürelim. Hem biraz sohbet edelim. Biraz daha bilgi vereyim sizlere. 2018 model Icon paket 1.5 aracımız arkadaşlar 90 beygirlik 220 Nm torka sahip bu araba. Hızlanması 0-100 hızlanması 12.9 saniye arkadaşlar. Biliyorsunuz Renault'larda EDC şanzıman bulunmakta 6 ileri. Otomatik şanzıman. Başka ne söyleyebilirim size? Motorundan bahsedeyim arkadaşlar. 1.5 demiştim size. Turbo 4 beslemeli, 4 silindirli pardon, beslemeli, turbo beslemeli bir motor bulunmakta bunlarda. Yani genelde Renault'ları tercih etme sebepleri insanların arkadaşlar az yaktığı için tercih ediliyor biliyorsunuz. Bu da station wagon hem de böyle büyük bagaj, geniş bagaj hacimlerine sahip olmak istiyorsanız, ihtiyacınız varsa tercih edilebilecek bir araba olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani icon paket dolu bir paket yani taçtan ziyade. Ben Clio'larda ikon'u tabii ki de daha çok tercih ediyorum. Tabii bu bütçeye göre değişir yani. Çok konfordan biraz daha eksin olsun istiyorsanız taç pakette alınabilir. Arabamız 118.000 kilometrede. Dediğim gibi boyasız hatasız bir araba. Yani az yakıyor Clio'larda. Yakıt bilgilerinden de bahsedeyim ben size. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Biliyorsunuz Ramazan ayına girdik. Oruçluyum yani, biraz ağzım falan kurudu açıkçası video çekerken. Yani yanlışlarım falan varsa da affola diyecek bir şeyim yok. Kusura bakmayın şimdiden. Anlatacaklarım bu kadar. Aracımız dediğim gibi 2018 model Renault Clio Sporttourer 118.000 kilometrede boyasız diyebileceğim bir araba yani. Lokal boyası var iki parça dediğim gibi. Kazası değişeni yok.
Güzel bir araba. Hani böyle büyük bagaj hacmi istiyorsanız, dediğim gibi ihtiyacınız varsa bu tarz arabaları tercih edebilirsiniz. Arabayı beğendiyseniz arabanın ilanını aşağıya açıklama kısmına ekleyeceğim. Videoyu beğendiyseniz de destek amaçlı likelamayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Wanna get you right.